Vilma Hanım ev muhteşem, lebi derya, salon salamanje, mutfak ankastre, yerler sistre.
Mm. Bu evde konfor yok.
Konfor mu yok? Atarız iki puf yerlere, Vilma Hanım konfor mu olacak? İşte bu site içinde, güvenlikli şehrin içinde ama şehrin dışında.
Yok. Bu evde de sinerji yok.
Ben aramızda bir sinerji oluşmaya başladığını hissetmiştim ama... Bu da mı gol değil Vilma Hanım? Bu da mı gol değil?
Nein.
Ne? ne?
Bu evde ne sinerji ne de konfor var.
Vilma Hanım ne sinerjisi ne konforu. Neler oluyor ya?
Herkes biliyor. Evinizin kışın sıcak kalması için ısıcam sinerji gerekiyor. Yazın serin, kışın sıcak olması içinse ısıcam konfor.
Isıcam konfor, ısıcam sinerji.
Trakya Cam'dan.
Sizin camınız sağ olsun Vilma Hanım.
Çünkü paranız çok değerli.